Evet, merhaba arkadaşlar. Çözeltiler konusuyla beraberiz tekrar. Soru çözeceğiz. İkinci videomuz. Buyurun başlayalım. Birinci sorumuz. Kütlece yüzde yirmi beşlik sodyum nitratın iki yüz gramlık çözeltisine hangileri ayrı ayrı yapılırsa çözeltinin kütlece yüzdesi, kütlece yüzdesi kırk olur. Şöyle yapalım. iki yüzün yüzde yirmi beşini bulalım. Şunlar gitti, iki oldu. elli gram maddem var. Yani ilk başta elli gram yüzde yirmi beş dörtte bir demek zaten. Sodyum nitrat var. Toplam ne kadar var? iki yüz var. Şimdi birinci için konuşalım. Ne yapıyoruz? yetmiş beş gram su buharlaştırırsam bir için konuşuyorum. Eğer elli buradan, iki yüzün buradan, yetmiş beşini buharlaştırırsam sadece aşağı yapıyorum. Yüzde kaç olur? Buna bakalım. Burası ne oldu? yüz yirmi beş oldu. yirmi beşe böldüm beş kaldı. yirmi beşe böldüm iki kaldı. Soru işaretim ne oldu? iki yüz bölü beşten kaç oldu? kırk oldu. Birincisi sağlıyor. Buyurun ikiye bakalım. elli gram sodyum nitrat ilavesi. Katı madde ekliyorsam önce elimde toplam iki yüz vardı. elli de katı maddemdi. elli ekliyorsam hem yukarı hem aşağı ekliyorum. Çözünen madde eklemişim. Hem yukarı hem aşağı. Yüzde kaç olur? Burası ne oldu? iki yüz ellide yüz oldu. Eşittir x bölü yüz. elliye böldüm beş kaldı. elliye böldüm iki kaldı. iki yüz bölü beşten buradan da kırk çıktı. iki de sağlıyor. Buyurun üçe bakalım. üçte ne yapmışlar? yetmiş gram sodyum nitrat, otuz gram su ilavesi. üç de güzel olmuş. Şöyle yapalım üçü. Şimdi önce şunu yazalım. iki yüze elli. Bunu yazdık. Eklenen maddeyi, eklenen maddeyi hem katı olanı hem yukarı hem aşağı yazıyorum. Bak yetmiş sodyum nitrattı. Hem yukarı hem aşağı. otuz su olduğu için sadece aşağı ekledim. Toplamda ne oldu burası? yüz, iki yüz daha üç yüz. üç yüzde kaç yaptı? yüz yirmi yaptı. Peki sadeleştirelim. Bu sıfırlarım gitti. üçe böldüm on kaldı. üçe böldüm dört kaldı. Yüzde de kaç yaptı? kırk yaptı. Vallahi olabilecek her şeyi vermişler soruda. Yani güzel bir özet olmuş. Sadece su varsa, bak toparlayalım şurayı. Sadece su varsa sadece aşağı ekliyorum veya aşağıdan çıkartıyorum. Şurayı bir düzeltelim. iki yüz eksi yetmiş beş. Yani su ekleyip çıkartma yapıyorsam sadece aşağı. Madde ekleyip çıkartma yapıyorsam, yani katı maddeden bahsediyorum. Hem aşağı hem yukarı yapıyorum. Diğerinde de ikisini beraber yapmış. Güzel bir özet soru olmuş. Buyurun ikinci soruya geçelim.
Buyurun, X iki S O dört tuzunun çözünme denklemi şeklindedir. Tamam. iki virgül seksen dört gram. Şunu iki virgül seksen dört gram vermiş bana. beş yüz mililitrelik çözeltisinde X artı iyon derişimi sıfır virgül sıfır sekiz molardır. Şimdi burasını kaç molar vermiş? sıfır virgül sıfır sekiz molar. Katsayısı kaç bunun? iki. Bunun katsayısı bir olduğuna göre bunun moları ne olur? sıfır virgül sıfır dört molar. Peki hacim kaç vermiş bana? Yarım litre. beş yüzü ne yaptım? Yarım litre aldım. Devam edelim. X'in atom ağırlığı nedir diyor bana. Peki molarite eşittir M bölü V'yi yazdım. sıfır virgül sıfır dört eşittir N bölü sıfır virgül beş. sıfır virgül beş demek yarım demek. Çarptım. sıfır virgül sıfır iki mol oldu. N dediğim değer. Bak sıfır virgül sıfır iki molüm iki virgül seksen dört grama denk geliyormuş. Yani sıfır virgül sıfır iki mol iki virgül seksen dört gram. iki mol iki yüz seksen dört olur. bir molüm ne olur? bir, dört, iki, yüz kırk iki gram olur. Bu yüz kırk iki gramın içinde kim var? iki tane X'im var. Bir tane S var. dört tane O var. yüz kırk iki olacak. iki X kalsın. S kaç olacak? otuz iki. dört tane on altıyı çarptım. altmış dört oldu. Topladım burayı kaç oldu? doksan altı. iki X artı doksan altı yüz kırk iki. Ne oldu iki X'im? Bir dört buradan kaldı. kırk iki de buradan kırk altı. X değeri kaç çıktı buradan? yirmi üç çıktı. İkinci soru için doğru cevabım D şıkkıydı. Bildiğiniz katsayılardan geçişler yaptım. Buyurun soru üçteyiz. Yoğunluğu bir virgül seksen dokuz mililitre olan H N O üçten yüz mililitre alınıp. Şimdi bu bir virgül seksen dokuz olan şey bir de okuyalım. Olan H N O üç. H N O üçün derişimini ve hacmini vermiş. O zaman buradan şunu yapabilirim. Şu yorumu yapıyorum bak şununla ilgili. bir mililitresi bir virgül seksen dokuz gram imiş. yüz mililitre aldıysam kaçtır diyorum. Şu an yüz seksen dokuz gram H N O üç var elimde. M A'sı kaç bunun? altmış üç. O zaman altmış üçe bölersem ben bunu kaç yapar buradan? üç mol, üç mol H N O üç elimde. Kenarda kalsın bu. beş yüz mililitre tamamlanıyor. İlk, ilk durumda ne kadar var? üç molüm var. üç molüm var. beş yüz mililitreye tamamlıyorum. Derişim ne olur? İyi de yapacağım şey şu. M eşittir M bölü V olacak. Benim molüm belli. üç. Hacmim sıfır virgül beş. O zaman buradan derişim ne oldu? altı molar oldu. Güzel sorudur. Şurayı kaçırmamalıyız. Bu verilen bazen karışımla ilgili olur. Yani karışıma ait bir yoğunluk verir. Burada halbuki karışım yok. Sadece H N O üçün yoğunluğu var. Buyurun. Dördüncü sorudayız.
Bakır var. H N O üç ile tepkime vermiş. Bakır iki nitrat var. N O iki gazı var. H iki O var. Tepkimesine göre belli miktar H C L çözeltisi yeterince. Burası yanlış olmuş. Bu H N O üç olmalıydı. Şuradaki değer H N O üç. Hatta şunu diyebilirsin. Cu dediğim şey H C L ile tepkime vermez. Tepkime olmaz. Gözden kaçmış yazan arkadaş. Cu ile tepkime giriyor. Normal koşullarda sıfır virgül elli altı litre N O iki gazı açığa çıkıyor. Tamam. Şöyle verilenleri bir not edelim. Şurada ne kadar verilmiş bana? elli mililitre verilmiş. Şunu ne vermiş? sıfır virgül elli altı litre vermiş normal şartlar altında. H N üç derişimi kaç molardır? Şöyle yapalım. Normal şartlarda bunu verdiğine göre sıfır virgül elli altıyı yirmi iki virgül dörde bölüyorum. Neyi bulmak için? Molü bulmak için. elli altı bölü iki yüz yirmi dört, aşağıda bir tane on kaldı. Şunu şuna böldüğümde burada dört kaldı. elli altıya böldüm. bir bölü kırk mol oldu. Kim bu bulduğum değer? N O ikinin molü. N O iki. Şurayı buldum. Kaç? bir bölü kırk mol. Katsayısı bunun iki iken bunun katsayısı kaç? dört. O zaman bunun molü ne olacak? bir bölü yirmi mol olacak. O zaman derişim bulmak istiyorsam M bölü V yapacağım. Burası ne oldu? bir bölü yirmi mol. Hiç bulaşmayayım. elli mililitrede elli bölü bin litre olacak. Derişim budur. Birimlerde tabii ki iyiysen hiç sorun yok ama iyi değilsen böyle adım adım gösteriyorum. Ne oldu burası? bir bölü yirmi çarpı bin bölü elli oldu. Sonuç ne çıktı buradan? iki ile beş on, iki tane de sıfırım var. bin oldu. Yukarısı da bin oldu. bir molar çıktı. Yani işlemler açısından güzel bir sorudur. Geçişlerde hata yapmamalıyız. Evet, ilk kısım öyleydi. Buyurun. Beşinci sorudayız. altı virgül elli altı gram kalsiyum nitrat katısının suda çözülmesiyle kazanılan yani oluşan beş yüz mililitrelik çözelti için hangisi doğrudur diyor. Peki kalsiyum nitratı yazıyorum şu şekilde. Bunu suya attığım zaman kalsiyum artı iki oldu suda iyonlarım. Nitrat oldu suda, katsayısı da kaç olacak bunun? iki olacak. Şimdi bakalım. Kalsiyum nitratın yüz altmış dört olduğunu söylüyor bana. Molünü bulalım. altı virgül elli altı bölü yüz altmış dört. Üstteki sayı alttakinin dört katı. Evet, dört katı sıfır virgül sıfır dört mol var. Yani şundan elimde şu an sıfır virgül sıfır dört mol var. Kullandığım formül ne? M bölü M A. Bunu kullandım.
beş yüz mililitre olduğuna göre ikinci yapacağım formül M eşittir M bölü V. sıfır virgül sıfır dördü kaça böleceğim? sıfır virgül beşe böleceğim. Molaritem ne oldu? sıfır virgül sıfır sekiz molar. Yani şunun ne olduğunu buldum. sıfır virgül sıfır sekiz molar. O zaman aynı şekilde bu da sıfır virgül sıfır sekiz molar. Bu da ne oldu? sıfır virgül on altı molar. Peki molleri de bir yazalım. sıfır virgül sıfır dört mol. Burası da sıfır virgül sıfır dört mol. Burası da sıfır virgül sıfır sekiz mol oldu. Hangisi doğrudur? Doğrunun peşindeyim. Buyurun. N O üç iyon derişimi sıfır virgül sıfır sekizdir. Yanlış. Bunun doğrusu ne oldu? sıfır virgül on altı molar oldu. Kalsiyum iyon derişimi sıfır virgül on altı molardır. Yanlış. Ne buldum ben bunu? sıfır virgül sıfır sekiz molar buldum. Çözelti toplam bir virgül iki iyon vardır. Mol dese bile, mol dese bile şöyle olacaktı. bir virgül iki iyon olmaz. Mol demeliydi buraya. sıfır virgül on iki mol olmalıydı. Çözelti derişimi sıfır virgül sıfır sekiz molardır. Bu doğrudur. Çünkü çözeltinin derişimini sıfır virgül sekiz bulduk. N O üç iyonun mol sayısı, bu da yanlıştır. Molü kaç bulduk biz buradan? sıfır virgül sıfır sekiz mol bulduk. Güzel sorudur. Yani üniversite sınavında zaten öyle çok zor soru yok. Çok zor soru yok. Ancak elindeki bilgileri iyi kullanabilmelisin. Alüminyum sülfat var. sıfır virgül bir molar magnezyum sülfat çözeltisi karıştırılıyor. Gençler bu iki bin yirminin A Y T sorusuna çok benziyor. İki tane farklı madde vermiş, karıştırınca bir iyonun derişimini sormuş bana. Şimdi bu şunun sıfır virgül bir molar hacmi nedir? X mililitre olsun. Şimdi benim şöyle bir yöntemim var. sıfır virgül iki molar üç yüz mililitre alüminyum sülfat var. Artı sıfır virgül bir molar X mililitre magnezyum sülfat var. Şöyle diyorum, ben sülfatı arıyorsam aslında yapacağım şey M bir V bir eşittir M iki V ikidir. Temelde yaptığım şey bu. Karıştırdığım zaman hacimleri değişecek. Yani toplam hacim değişeceği için sülfatın derişimini bulmak istiyorsam, daha doğrusu sülfat eksi iki bulmak istiyorsam, birincinin derişimini birinci kap gibi düşünelim burayı. sıfır iki çarpı. Formülde sülfatım kaç tane? üç tane. Çarpı. Burada hacim kaç? üç yüz. Toplam hacim ne? üç yüz artı x. Artı. Bir özetleyelim şunu. Şu ne yaptık burada onu söyleyelim. Şu yaptığım şey bu kaptan gelen sülfat katkısı. Yani sıfır virgül iki molar. Formülde üç tane vardı. Bir de üç yüz mililitre bölü toplam. Karıştırdıktan sonraki durum. İkinci kısımda sıfır virgül bir molerim var. Formülde bir tane olduğu için bir ile çarptım. Kendi hacmi x, toplam hacim üç yüz artı x. İşte bütün hepsi kaça eşitmiş? sıfır virgül dört olacak. Yapmam gereken şey bu. Bunu çözmeliyim.
Şimdi bunun birkaç farklı yolu olabilir. Ben şöyle çözeyim. on ile çarpayım burayı. Burası iki kere üç altı, altı kere üç bin sekiz yüz. Bölü üç yüz artı x artı on derken onu hem bununla hem bununla hem bununla çarpacağım. on oldu. X bölü üç yüz artı x eşittir dört oldu. İçler dışlar yaptık. bin sekiz yüz artı x eşittir dört bin iki yüz artı dört x oldu. Bunu buraya getirdim. altı yüz. X'i karşıya attım. üç x. X'im ne çıktı benim? iki yüz. Bulmam gereken şey bu. Mililitre olduğu için doğru cevabım B şıkkı oldu. Güzel bir soru. iki bin yirmi A Y T sorusunu çok andırıyor. Dediğim gibi farklı yollarla, yani şu olabilir ikinci bir yol. Hani onu bilenler çok daha kolay der. Buradan bunun molünü bulup, buradan bunun molünü bulup, bu iki molü toplayıp mol iki mol bir, N bir ile N ikiyi toplayıp V toplama bölüp eşittir işte sıfır nokta dört deyip yapabilirsiniz. Bu da aynı şeydir ama böyle bir yönde görün yol. Buyurun yedinci sorudayız. Çok geriye gittik. Şöyle yapalım. Evet, ne diyorlar buna? İş kazası. Evet, bakalım ne kadar hızlı geleceğiz buraya. Evet, şöyle bir iki dakika sizi beklettik. Evet, yeni sorumuz burada. Eşit hacimde etil alkol ve su içeren çözelti için yargılarından hangileri doğrudur diyor. Eşit hacimde. Şöyle yapalım. Bunu yüz mililitre alalım. Bunu da yüz mililitre alalım. Hangileri doğrudur? Bunun kırk altıymış eması. Bunun eması on sekizmiş. Bunun yoğunluğu birmiş. Bunun yoğunluğu sıfır nokta sekizmiş. Bunun yüz mililitresinin gram karşılığı neymiş? seksen grammış. Bunun yüz mililitresinin gram karşılığı neymiş? yüz grammış. H iki O'nun mol kesri. Şimdi şöyle yapalım. Bunun yüz gramını yüz bölü on sekiz yaparsam yaklaşık altı mol olur. Yaklaşık. Bunun seksenini kırk altıya bölersem yaklaşık iki mol olur. Yani iki olmadığını biliyorum tabii ki, ikiden küçük de. O zaman suyun mol kesri bunun altı mol olduğu, bunun iki mol olduğu yerde suyun mol kesri C iki H fazladır diyor. Doğrudur. Güzel bir soru. Yani sert bir soru olmuş. Onu söyleyeyim bu arada. H iki O'nun kütlece yüzde derişimi azdır diyor. Yanlış. H iki O'nun yüz gramına karşılık bunun kaç gramı var? seksen gramı var. H iki O'nun molekül sayısı bununkinden fazladır. Bu arada molekül sayısı dediğim şey aslında mol sayısı.
Mol sayısı. O zaman kimin molü çoksa onun molekül sayısı fazladır. Bu da doğru oldu. Doğru cevabım ne oldu? bir ve üç oldu. Bence sert bir sorudur. Hani eğer son dakikalara falan kalırsa sıkıntı olabilecek bir şey. Buyurun şöyle bir şeyimiz var. Ne soruyor bize? sıfır virgül iki molar iki yüz mililitre K C L çözeltisi yukarıdaki kapta yirmi beş derecede sıfır virgül iki molar iki yüz mililitrelik K C L sulu çözeltisi vardı. Bu çözeltiye işlemleri ayrı ayrı yapılıyor. Son derişimleri hangi şıkta doğru olarak verilmiştir diyor. elli mililitre su ilavesi. O zaman ne yapacağım? M bir V bir birinci için konuşuyorum. Yavaş yavaş yapalım burayı. M bir V bir, M iki V iki olacak. bir de sıfır iki vardı. V biri iki yüzdü. M ikiyi arıyorum. Burası kaç olacak? iki yüz elli olacak. elliye böldüm burayı dört oldu. elliye böldüm beş oldu. sıfır sekiz eşittir beş çarpı M iki. Kaç oldu burası? sıfır virgül beşe böldüm on altı molar oldu. M iki değerim sıfır on altı olacak. Şurası üzerine yazalım. Bir böylece bulduk. Geldik ikinci duruma. Hacim değişmeden sıfır virgül iki mol K C L katısı ilave etmek. Şimdi ilk durum için konuşalım. sıfır virgül iki molarım var. sıfır virgül iki molarım var. M bölü sıfır iki sıfır sıfır dört mol var elimde. sıfır sıfır dört molümü yazdım. Ne kadar mol ekliyorum ben? sıfır iki. Bu kadar mol eklemişim. E, toplam hacim değişmiyorsa sıfır ikiye böleceğim. Yani ne yaptım? M bölü V toplam yaptım. sıfır virgül yirmi dört bölü sıfır iki, iki virgül dört bölü ikiden bir virgül iki molar olacak. Burada bulduğum değer bir virgül iki molardır. Buyurun üçüncü için konuşalım. Bunu da hallettik. Yani ikinci durum. üçten bakıyorum. sıfır virgül bir molar üç yüz mililitre K C L çözeltisi ilave edersem. Yani üçüncü için şöyle konuşalım. M bir V bir artı M iki V iki eşittir M son V son. M bir V bir sıfır iki çarpı iki yüz artı M iki sıfır bir çarpı üç yüz eşittir M son çarpı beş yüz. Bunun üç yüzü ile bunun iki yüzünü topladım. İşlemi yapacak olursam ne çıkar burası? Birer sıfırım gitti kırk artı birer sıfırım gitti otuz eşittir yetmiş bölü beş yüz eşittir M son. Birer sıfırlarım gitti. iki ile çarptım. on dört bölü yüz eşittir M son bir virgül dört molar son derişimim. Güzel oldu. Burası da kaç oldu? bir virgül dört oldu. sıfır on dört olacaktı. Burayı gözden kaçırdık. bir virgül dört olmadığını burada yakaladık. sıfır on dört iki tane virgül atacağım. Ve şöyle düzeltelim şurayı. Çok şart değil ama M sonum kaç oldu? sıfır on dört olacak. Yani bunları arayacak olursam bir virgül iki burada var. sıfır on dört burada var. sıfır on altı burada var. sıfır on dört bir virgül iki E şıkkı oldu. Güzel bir soruydu. Bence önce bir kendiniz deneyin. Kendiniz deneyin. Yani ne olduğunu güzelce bir bakın. Takıldığınız bir yer olursa buradan takip edersiniz. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere.